Biz onu seviyoruz çok. Seviyoruz, seviyoruz, seviyoruz. Çok seviyoruz.
Biz Adana'yı çok seviyoruz.
Adana'da halka seslenen Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, üniversiteye yeni geçecek öğrencilere müjdeler vererek, deprem bölgesi illerimizdeki devlet üniversitelerimizde genel yerleştirme dışında %25 oranında ayrı bir kontenjan ayıracağız. Sıralama dışında puan önceliğiyle ilave kontenjanlara yerleşebilecek. Özel üniversitelerin tamamında birer kişilik yer tesis edilecek. 21.560 öğrencimizin faydalanacağı 2023-2024 döneminde yerleşecek dedi.
Sizi kebaptan ve şalgamdan daha çok seviyoruz. Adanalı merttir. Yanlışa düşmez. Vefası büyüktür. Reisini üzmez. Bu millet akıllıdır. Deprem bölgesindeki lise öğrencilerimize bir müjde vermek istiyorum. Deprem bölgesi illerimizdeki devlet üniversitelerimizde bu öğrencilerimiz için genel yerleştirme dışında %25 oranında ayrı bir kontenjan ayıracağız. Bu öğrencilerimiz ülke genelindeki sıralamanın dışında kendi aralarındaki puan önceliğine ve tercih sırasına göre ayrılan ilave kontenjanlara yerleşebilecek. Ayrıca özel üniversitelerin tamamındaki her programda bu öğrencilerimiz için birer kişilik yer tahsis edilecek. Toplamda 21.560 öğrencimizin yararlanacağı bu kararların 2023-2024 eğitim öğretim yılında üniversiteye yerleşecek. Gençlerimize hayırlı olmasını diliyorum.